Bravo kediler, bravo, yiyin yiyin. Unutmayın, ben eski Bandırma Fatih'iyim ben. Facebook'ta gördünüz bak. Genel ev kapansa da benim için genel ev kapanmadı bak. Ben boşuna demedim sonbahar diye bak. Facebook'uma bakarsanız Bandırma lokasyonunda neler yaptım bak. Daha sonbaharda gelmeden bak. Ağustos'un 15'ine gelmeden bak. İlk haftasında başladım bak. Sen beni Erdekli Çingene mi sandın sen beni? CHP'li PKK'lı yazlıkçı mı sandın? Heh, yanıldın. Bravo kedi, bravo. Geçen 5 senenin 10 mislisini yapacağız. Ey yavrum. Anladın mı? Bravo kedi. Bravo. He, ben eski askerim ben. Sen beni ayyaş mı sandın? Bak. Daha ne bandırmalar yapacağız bak. Bandırma il olsun, Gönen'den Biga'dan daha rahat çağırırız. Bigalılar, Gönenliler engel oluyorlar. Biga'ya giden Bandırma'ya bir daha gelmiyor. Ama Bandırma il oldu mu Gönen'le Biga'yı da alacak. Hesap et o zaman, hesap. Bravo kedi. Ben eski Bandırma Fatih'im, unutma.